Selamünaleyküm arkadaşlar. Kerimoğlu Çiftliği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar bugün e, nereye gidiyoruz? Sanayiye. Traktörün dün e, Hasan abim traktörün birini bıraktık Torbalı sanayisine. Şimdi diğerini götürüyoruz. E, ikisinin de yapılacak işleri var. Onları halledeceğiz. Sonra üst, ikisini de alacağız, geleceğiz. Binerek sürerek getireceğiz. Geçelim bakalım sanayiye. Arkadaşlar pulluğu da taktık. Gördüğünüz gibi komple söktük şeylerini. Birinin anası kırıldı. Bir de kulakları yapılacak bunların. Bu da söküldü ön taraf. Götürmüşken onu da yaptıralım dedik. Arkadaşlar pulluğumuzu söktük traktörden. Şimdi geldik buraya, sanayideyiz. Şu analar değişecek ikisi. İkisini buradan dipten ayırdı boydan boya. Bu yenisi. Kulakları bir işlemden geçecek. Şunlar.
Geldikçe bitecek.
Dördü, dördüne de yapacaksın değil mi Talha abi?
Dördünü yapacağız onları.
Tabi oralar da kesilecek, düzelecek.
Kulaklar daha iyi ya. Güzel yani.
Bu, bu yamalarla bayağı gider o. Ya makine nasıl kesiyor ya? Şuraya bak. Oo.
Ver sesi vereceğim mi?
Vallahi abi öyle şimdilik niyet.
Ne yaptın, hayvan falan mı aldın sen?
Hayvan zaten bende hep var abi ya.
Tamam abi.
Ben bir gideyim bakayım şu şeye, antrikçiye.
Sen traktörü götür elektrikçiye, ben bunları Talha abi bir eksi olursa ben buradan şey yaparım.
Tamam.
Aleykümselam, buyurun benim abi. Evet abi, neredesin abi şu an? Tamam, Torbalı sanayisini biliyor musun abi? Ha, sanayinin içinde misin? Tam olarak nerelerdesin? Ne varsa onda. Aradaki farkı görüyor musun?
K D yüzde
Yeni sertliğini abi takarım. Kaç tane?
iki, dört, beş.
on tane. Nereden baksan?
beş, beş kulaklı.
Param bakınca iş yapmıyorum. Ön tarafını değiştirelim.
Bu son değişen analardan ikisi, ikincisi değil mi Talha bu?
Bu ikincisi.
Sadece bunun kulakları olacak. Bununla, şunla, şunu mu kulaklar olacak?
Bir iki tane, bir iki tane kulak kaldı. Bir de arkasının gergi kestim ya. O gergi yerine ayarlayacağım.
Tamam. O şey değil mi? Otur, yatak oturuyor değil mi bu orası? He, o bir tanesi farklı. Kulağı da hazır. Bunun iskelet sekiz numara. Kulaklar yedi numara yapıldı bunun.
Özel mi yapalım?
Tamam, Alplerden özellikle istedik biz bunu.
Ama sekiz numarada kulakları da sekiz olsaymış daha iyi olacakmış. Biz o zaman öyle istedik onu ama çok da bir, bir işe yaramadı ya.
Sert, çok taşlı yerde motoru zorlar.
Bir işe yaramadı bu.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Abi kaleye alarm.
Uzatma yapalım.
Taksana abi.
Kuyruk milini geriyor mu şimdi?
Geriye ayar yapıyor abi.
Ayar yapılıyor değil mi kuyruk milini?
Evet, ayar yapıyor. Boşluğunu alıyor. Aldın mı? Az daha alacağım daha.
Tam tam şey yap da e, burguda çalışırken uğraştırmasın.
Çok mu istiyor az mı?
Evet, alacağım da boşluğunu.
Net ayarla, net. Hassas olsun.
O zaman senin boyu pasanın boyu
Yem karmayı döndürecekler tersine.
Onu boş yap. Onu al biraz.
Geri geri nasıl denk getireceğim onu? Sergen abi. Geri geri nasıl denk getireceğim?
on dokuz alacaksın.
Hı?
On, on dokuz alacaksın.
Yapsana. Telefon musun?
Abi görüşürüz abi, Allah'a emanet. Sağ ol sen de abi.
Kendinize iyi bakın.
Abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bak koçum. Hadi görüşmek üzere.
Abi YouTube. Kerim abi aylık kazanç ne kadar ya? Var mı elli altmış? Ha? Aylık kazanç
Arkadaşlar traktörü Torbalı New Holland yetkili servisinde Kamuran'ın oraya getirdik.
Ya bizim
beş lira, on lira, iki lira. Borcu para. Emre, Emre Bilgin senden iyi ya. Şey senden o iyisi yani. İyi.
Abi kafan yağ olsun.
Bu da içiyor.
Kuyruk mili
Ha, almamış.
kumanda kolunun telleri yeriliyor.
Patron gelmedi.
Buradan da pulluğun oraya geçeceğiz. Şunu bitirelim. Hani bu direksiyon ne olacak?
Zaten sana olacak.
Değişecek usta bu.
Ne zaman değişecek?
Ne zaman değişecek direksiyon?
Değişecek abi Allah'ın izniyle.
Direksiyon yukarıya kadar ayarla bak, çıkıyor, geriye düşüyor.
Evet.
Evet abi.
Onun ayar şeyi gevşemiş.
Tamam, onun neresi değişecek de değiştir.
Değiştirelim. Sakın sakın onu götürme yapma.
Bir daha buraya gelmesin hadi.
Yapma.
Hadi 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 sökün. Vakit yok bak, bir sürü yol gideceğiz biz geriye.
Abi elimde şu an parça yok. Gelecek abi.
Nerede? Parçası yok mu burada?
Bak elimde şu an yok.
Yok, buradaki parça olmaz mı?
Aydın'dan gelecek.
Abi aynı gelecek.
Burası görmem bak ne yazıyor bak burada bak.
Tabii ya. Allah beynini. Sen reklam mı yapıyorsun da çekiyorsun biliyor musun?
Bak.
Boykot ediyoruz boykot.
Burada her şey olur.
Bak gel.
Yok yok.
Bak gel.
Abi çek çek masayı da çek.
Hayır.
Burada Arap.
Benim mahseyle işim olmaz.
Ha.
Benim işim New Holland'la.
Arap duydun mu Arap?
Ha.
<laughs>
Bak burada Araplı var ona göre yani. Ona da dikkat edersen.
Vere, verelim bir Dyna abi sana. Dyna shift, Dyna altı.
Kuyruk mili.
Bu tamam mı şimdi, oldu mu? Arkadaşlar e, kuyruk mili kumanda kolu yapıldı. Marş dinamosu söküldü. Birkaç kömürlerinde sorun varmış, onları yaptırdık, bitti. Kolla kol bence çok sert olmuş ya. Bunun topuzu da çıkıyor. Nasıl yapmış bunu böyle bu? Abo. Bunu bir daha ayarlattırayım ben. Bu kol yalnız çok sert olmuş. Çok gerilmiş galiba. Arkadaşlar kolu yeni topuz taktık. Ayarını yaptırdık şimdi bir daha. Şimdi güzel oldu. Bunun işi burada şimdilik bitti. Traktörün. Gidelim pullu. Bu bıçak çok kalınmış bak. Öbürklerine göre bu denemek lazım bunu. Ne markada bu bıçaklar?
Eli çelik mi dedi? Ne dedi bunların? Markası neydi bunların? Bıçakların eli çelik mi dedi? Ne dedin sen? Bor çelik.
Önler yılan dili.
Önleri ters düz yap.
Ters düz yaptık onları. Onlar iki kere kullanılıyor, iyi oluyor baksana. Buralar hiç kullanılmadı.
Bak kısasını bile alsam
Buraları kullanıldı. Kısası bile o...
uzun geliyor.
Tabanca rahat değil mi? Oo, ne güzel oldu.
Ya bunlar, bunlar sıkık zaten ya. Bunları sıkıyoruz, tersini sıkıyoruz.
Olsun, onları da denemiş oldun.
Yetersen.
Hmm. Tamam yeter yeter yeter. Biraz anahtarla şey yaparız, takviye yaparız. Yeter o yeter. Kaz ayağının yayları değişti arkadaşlar. Ee, yaylarından birkaç tane kaldı kendi yayı. Geri kalan hep değişti.
Arka pabuçları kulaklı taktık, kırlangıç. Önleri de yılan dili yaptık. Bunu bu traktöre takacağız. Pullu da diğer traktöre takacağız. Birazdan bir çekişimiz çıkacağız. Pullu zaten bitirdik. Şöyle göstereyim. Kulak yanakları yapıldı. Şöyle. Şuralar yapıldı. Z arkadaki destek. Yanaklar değişti. Anaların ikisi değişti. Şu anaların. Pulluğumuz bitti. Kazayamız da bitti. Şimdi birazdan takarız. Çıkarız yola. Yılmaz Ziraat Aletleri. Sahibi Talha abimiz. Demirden adam resmi bile yapar.
Her şekilde.
Öyle temiz işçiliği var arkadaşlar, güzel. Her türlü ekipmanların arızasını gideriyor. Pullukları uç yapıyor. Değil mi Talha abi?
Aynen kardeşim.
Babadan kalma değil mi Talha abi senin bu demir işi?
Babadan kalma yirmi altı senedir.
yirmi altı senelik. Tabii yirmi altı senelikmiş arkadaşlar. Bizim ne zaman işlerimiz olsa hallediyor hepsini. Allah razı olsun. Arkadaşlar İzmir Ziraat'a geldim. E, Tire, Tire de bu fabrikası, asistan kepçelerin yapıldığı yer. Şöyle göstereyim levhasını da. İzmir Ziraat'ın sahibinin yanına geldik. Şimdi yem karma makinesi var. Onu nasip olursa ona bakacağız. Evet patron.
Hoş geldiniz. Kerim hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi bizim asistan kepçemiz vardı. Ayağının birini düşürdüm ben patron. Hem ondan alacağız şimdi. Hem de yem karmaya bakmaya geldik. Ben de içerisini gezdireyim size. İçerisine bakın. Asistan kepçe, kepçe modellerinin hepsi burada yapılıyor. Çene açmalı. Birebir hepsi burada yapılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kepçenin, asistan kepçenin firmasının sahibi kepçenin arkasında. Ben bir tanesini de yamukturdum. Kazanı yamukturdum. Komple bunlar otomatik makinelerle çalışıyor. Lazer kesim. Kepçeyi yamukturdum diye benim kepçeyi komple aldılar götürdüler. Sıfır kepçe getirdiler. Tamir bile yapmadılar. Öyle malının arkasında. Serhat abi var burada. Patron. Kazanları burada. Yapım aşaması. Ayarlarını yapıyor usta şimdi. Bu lazer kesim bu mu oluyor? Ne kesiyor şimdi burası patron bu?
Orada kolları kesiyor. Bak yeni kolları var ya, onlar kesiyor.
Ha, önde o kepçeye takılan, kazana takılan kolları kesiyor değil mi? Kendi kendine otomatik çalışıyor arkadaşlar. Allah Allah. Pürüzsüz kesiyor vallahi.
Evet. Teknoloji.
Teknoloji. Şu yapımlık kepçelere de bak göstereyim. Biraz ses gürültü oluyor arkadaşlar ama kusura bakmayın şimdiden. Bu şimdi ne oluyor patron bu?
Bu yerden sıyırıyor, yere döküyor.
Yerden sıyırıp yere döküyor.
Gübreyi.
Anladım.
Kuru asistan diye geçiyor.
Kuru asistan.
Evet. Hem sepet hem kova, piston var bunda. Önde bıçak var.
Ha, buna piston takılacak o zaman da.
Evet. Dışarıda var bir iki asistan yeşil dışarıda var.
Dışarıda bit, bitmiş hali varmış, ona bakalım. Bu bir buçukluk kova genişliğine sahip asistan.
Bu da
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu, bu, bu çok büyük.
evet, bu dört metre döküyor. O büyük, şuradaki büyük kova buna takılacak.
Ya bu dört metre döküyor. Buna buna o bir doksanlık kova takacak değil mi?
bir doksan buna takılacak.
bir doksanlık kova.
Büyük traktörler için bunu takın.
Şu da işte yapım aşamasında. Burada başka şeyler var. Burada da sılaj aparatları değil mi bunlar? Sılaj için. Bunlar da sılaj aparatları. Hepsi burada yapılıyor, imal ediliyor. Şunlar pistonları.
Bu bir yetmişlik olan kazan mı?
Evet.
Bu bizim kullandığımız o zaman.
Evet.
Benim kullandığım bundan. Arkadaşlar burada her şey aşırı derecede sağlam yani. Bir, bir sıkıntı olduğu zaman benimkinin buradan şunu bükmüştü. Bunu şöyle içeriye doğru büküldü. Bunu komple makinasıyla beraber götürdüler benden, sıfır makine getirdiler bıraktılar. Yani böyle kurulu sıfır makine getirdiler. Bıraktılar bana. Tamir bile yapmadılar. Yani sıfırını teslim ettiler, bizimkini aldılar gittiler. Yani öyle malının arkasında İzmir Ziraat. Ben, bu kapak da üzerine kapanıyor mu?
Evet. Bak ustam burada. Bunlar hep taşıyor.
Hem tesviye küre gibi kullan, gübre sıyır.
Evet. Hem malzeme taşı.
Hem, hem sepet olarak kullan.
Evet.
Küçük sepet.
Taş taşı, odun taşı.
Taş taşı ne taşırsan taşı, damper gibi kalkıyordu komple.
Evet.
Zaten malzemesi de çok sağlam. Arkadaşlar buraya geldiğinizde bizim ismimizi verin. Kerimoğlu deyin. Patron indirim yapacakmış.
Yapacak.
Patron sözünü verdi. Asistan kepçe olsun, yem karma olsun. Ne isterseniz hepsi var burada. Bildiğin fabrika bura, koca fabrika. Hani bizim ayaklar nerede ayaklar? Ayak, ayak, ayak bir tane daha çıkaracağız. Arkadaşlar bak ayak, ayağı kaybettim, ben kaybettim. Kediye ayak verdi patron. Yeni ayak verdi. Şimdi bir tane daha çıkaracak. Öyle asistan kendi İzmir Ziraat malının arkasında. Yaptığı ürünün her zaman arkasında.
Tabii.
Ben buna kefilim. Çünkü kullanıyorum ben makineyi de çok. Zaten videolarımın hepsinde var makine. Asistan yarın gene gübre açacağız.
İnşallah.
Yarın gübre işi var. Bu yem karma makinesi bir bir nokta sekiz e, elektrikli, hem elektrikli hem şaftlı.
bir nokta sekiz. Elektrikli traktörlü.
Şöyle içinde göstereyim arkadaşlar size. Hani bizim bizim gibi böyle küçük aile işletmeleri için ideal bir şey. Bunun elektrik yerine bakacağım. Hem elektrikli arkadaşlar. Burada elektrik motoru var. Şurada da şaft girişi var. Bunun e, şaftı bağladığın zaman kayışları çıkartmaya gerek yok değil mi?
Gerek yok, gerek yok.
Gerek yok. Aynı, aynı şey çalışıyor.
Evet, çalıştı. Önemli değil.